Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Sen Çal Kapımı dizisi başrol oyuncuları olan Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den gelen beraberlik görüntüleri olacak. Evet arkadaşlar, bugün Kerem Bürsin'in arabasında Hande Erçel birlikte görüntülenmişler ve görüntüleri sosyal medya hesabından paylaşılmış. Herkes görünce şok olmuş. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'in arabasında olan Hande Erçel çok mutlu haldeymiş. Ve herkes çok merak etmiş, acaba Hande Erçel ve Kerem Bürsin gerçek hayatta da sevgililer mi? Evet arkadaşlar, düşüncelerimizde yanılmayız inşallah ve Kerem Bürsin ve Hande Erçel birbirine yakışan çiftimiz sevgili olurlar. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisi yine reytinglerde birinci oldu ve Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in muhteşem oyunculuğu herkesin gözlerini kamaştırmayı başarıyor. Ve onlardan gelen muhteşem romantik sahneleri sizler için paylaşıyoruz arkadaşlar. Umarım beğeneceksinizdir. 6. bölüme özel muhteşem görüntüler sizler için. 7. bölüm artık bir fragmanı geldi ve güzel fotoğrafları sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Her gelen yepyeni haberlerden yalnız siz haberdar olun arkadaşlar.